Hepinize merhaba arkadaşlar. Brookhaven Maceraları Part ikiye hoş geldiniz. Teşekkürler, teşekkürler. Öncelikle evimizi kuralım. Tam bir dakika. Abi adamda premium var abi. Eymen. Ne oluyor ya, tövbe.
Bir dakika Egemen, videonu izliyor.
Ben de şu an videoyu yeni bir video gönderiyorum. Galiba sesimi duydular. E şuralara paramızı koyalım. Az burada biraz suskun.
Şimdi ikinci videonu izleyeceğim.
Ses karşılaştırmasını mı? Neyse altınları. Kanka kanalın adı Yıldız Oyuncu Egemen değil, Roblox oyuncusu Egemen koydum. Abi bu nasıl? Abi, abi bu imkansız. Ben bu tip yüzleri bilmiyorum. Yeter artık. Tamam. Allah! Tövbe! Araba nereye düştü? Eymen!
Ha?
İzledin mi? Araba nasıl düşüyor ya?
Egemen sen bana hani Eymen arı dediğin yer var ya.
Evet.
Ben orada o zaman uyuyordum.
Uyuyor muydun? Ya daha neler?
Evet.
Bu saatte uyunur mu ya? Tövbe.
Sonra sen beni aradığında kalktım.
Oyun oynayalım dedim çünkü. Bu arada Eymen şarjın kaç?
Oğlum ben sab Egemen ben sabahtan akşama kadar yatıyordum.
Eymen. Hasta mısın?
Ha.
Hasta mısın gene?
Egemen haydi şeyi aç, e, videoyu aç. Hani video yapacağız ya.
O video zaten video kaydına başlıyoruz ha. iki dakika elli saniye oldu bile.
Aa.
Hadi bu benim küpüşüm.
Eymen sen benim eve yani on dört numaraya gel.
Tamam. Oh.
Allah, adam beni sepet alıyor abi. Kaç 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 kaç.
Egemen şeyi açtı mı video açmaya?
Açtım açtım, sen merak etme.
Egemen havada gene birisi uçtu ama. Heh, geldim. Şöyle geldim.
Oo. Eymen.
Ha?
E F K ne ya? E F K. Abi abi.
Egemen burada bir sürü ev soyulacak var sizin mahallede.
Aa, bilmiyordum. Bu arada bir şey soracağım. Değil mi? O evleri soyamayabilirim. Çünkü evlerin içinde birileri var ve beni banlayabilir. O yüzden soymaya bile üşeniyorum kanka ya. Kanka ben bunları soyamam. Aha da bir tane var. Acilen o eve sığacağım. Aha da girdim. Şimdi evi batıracağım.
Ama bana ne hocam, illa atacaklar.
Bu tür evlerde kasa yok mu ya? Yokmuş.
Ben şimdi oraya neyle geleceğimi biliyorum.
Neyle gelecekmişsin?
Tankla.
Tövbe! Tank ne alaka?
Tankla içeriye dalacağım.
Allah! Nerelere düştük biz ya? Bir saniye.
Merak etme, ben şimdi onları korkutacağım.
Aa! Abi çocukta gökdelen var, daha nelerdir.
Hah şöyle.
Dur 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 dur. Çocuğun evine sızacağım. Zaten kapı kilidi aç. Ama bu korkunç sesi çıkarma, kimse sevmeyecek ya. Aha da sızdım.
Ay.
Şimdi son bir adım. Ve patlattık. Eymen kasayı patlattım.
Tamam.
Ev gitti. Bir saniye kanka, ablam ablam bir yere gidiyor. Aldım. Çocuk kahramanı tövbe. Burada söyleyebilecek bir ev var. Gel. Abi bir dakika. Bir saniye. Ya ben gittim ya. Evin içinde biri var sanırım. Bonlamışımdır. Evin içinde biri var sanmışım. Ama arkadaşım oldu da. Eymen Allah'ım yarabbim ya. Eymen evimden banlamışımdır. Eymen delirttin lan beni.
Ha?
Bir saniye.
Dur bir çıkayım.
Abi bir tane ev vardı. İki dakika kalmış anda kalsın. Bir saniye.
Egemen odasına birazcık sürpriz yapalım.
Ne sürprizi?
Tamam mı?
Bir de sana ne diyor ya? Tövbe.
Dur.
Adam ne yapıyor abi? Adam bana PlayStation dört almış. Yok durmamış, PlayStation beş almış. Daha neler abi.
PlayStation dört aldım.
Emin az bana buradan P U B G açsana, P U B G.
Hop.
Bu, buradan bana P U B G açsana.
Bir dakika.
Lan deli. Eymen.
Egemen şu duvara bak.
Ye. Ye.
Siu siu siu. Eymen buradan bana P U B G açsana. Ana çocuk gitti.
Sana tablet vereceğim, gel çocuk. Egemen odamda kupa var.
Ana. Aha da çocuk.
Egemen evde yabancı birisi var.
Bekle bekle.
Paralarını çaldı.
Benim evde kasa yoktu ki. Bir saniye.
Ama şu hani para şey kutuları var ya.
Banladım. Çocuğu banladım, sen merak etme.
Az gel.
Kanka kas be bu evde kasa yok ki, sen merak etme. Bu evde kasa yok.
Bak. Neredesin?
Kasa olsa bile bulamaz.
Odama gel az.
Dur dur. Bu evde kasa kontrolü var mı? Bak ben mi yanlış görüyorum ya?
Az odama gel.
Abi saniye. Ya bak bu kim abi? Abi sen kimsin ya? Bizim cacık ayranı banlamışım. Rozola. Abi deli bu ya. Neyse ben eve döneyim. Eymen.
Hı.
Evde misin? Az bir mutfağa gelsen yemek hazırlayayım. Yemek.
Tamam. E, az gel, sen tablet veriyor.
Oğlum sana pizza ver. Al.
Neredesin?
Sana pizza vereceğim. Siu siu siu. Tablet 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 P U B G P U B G P U B G. Benim telefonum var, sen merak et.
Egemen senin evde ka- şey var, e, banka kasası.
Yok ki. Lan geri zekalı, evde banka kasası yok.
Şuraya gel.
Nereye? Lan! Allah beni kahretmeyin. Abi, abi ne oluyor, kasa mı do?
Bu ne Egemen?
O, o kasayı sen koydun biliyorum.
Olsun, senin bir kasan olsun. Neyse yükleyeyim.
Dur kas çekil çekil kasayı patlat. Allah be.
O kafamı kırdı.
Eymen. Eymen evde A T M ne alakalı aşkına ya?
Ne oluyor lan?
Bir de A T M iki. Merhabalar, ben para istiyorum. Eymen az bir o kasayı tekrar koysana oraya. Patlatacağım. Eymen az bir kasanın kapat kapağını kapatsana.
Bir dakika, o zaman kasayı tekrardan.
Lan.
İşte Allah belanı versin.
Banla banla.
Banladım, merak etme. Korkma korkma korkma. Ben evime giren, sen ve Umut hariç evime giren herkesi banlarım ben. Eymen mutlulukla twerk atmıştır. Bir saniye. Şu zamana kadar premiumlu konuşuyorum.
Egemen, senin evde kedi mi var?
Harbiden mi?
Var.
Nerede? Ben mi bulamıyorum ya?
Var. Neredesin?
Evde kedi arıyorum.
Burada burada. Odada.
Eymen evde Allah aşkına kedi ne alaka? Ben bu kediyi istemiyorum. Götür şu kediyi. Ben kedi istemiyorum.
Kedi sevmeyen on bir yaşındaki çocuk.
Oğlum. Tövbe. Bir de ben on bir değil on yaşındayım.
Hani?
Şu kız evime girsin de onu sırtlanmak. Lan. Yüzü şaşkın sanmıştım. Bir saniye. Aha da geldi. Çocuk evime girecek ve onu banlayacağım şimdi.
Haydi Egemen, takipçilerimizin için zengin bir arabalar çıkartalım.
Dur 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 dur.
İlk sen çıkar.
Ben de benim çıkarabildiğim Max araba şu. Ma- Max araba premiumlu olduğu için. Benimki Max bu.
Benimki ne?
Bu arada bu sefer on yedi dakikalık çekeceğim. Ya da dur. Ya da dur, burada bitireceğim. Arkadaşlar Eymen az bir sus, onlara bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bu her zamanki ol, her zaman olduğu gibi bu videoya like, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgilerim.
Arkadaşlar durun bir dakika.
Bir saniye, arkadaşım bir şey diyecek.
Size gitmeden önce bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Göster bakalım.
Yes, Michael Jordan.
<laughs>
George, versene borç. Olmaz Michael, ben dedim.
Onu biliyoruz. Evet, videomuz burada bitmiştir. üç, iki, bir.